<clears throat> Arkadaşlar ilk öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Affedersiniz ama yine ben bir saatlik yaptım. Onun için çok özür diliyorum. Size bir şey göster bak. Bak size çok kısa bir şey göstermek istiyorum. Şimdi ben video çektim, tamam mı? Sağ üstte koca bak video kaydı çekiyor dedi, böyle bir tuş var ya böyle geliyor. O yapıyor dedi, tamam mı? Çektim ben, güzel şeylerimi yaptım, bu maçı atladım. Bir baktım amına koyayım yarı finaller oynuyormuşuz. Skoru tahmin edin, 3-0 skor aldım. 3-0 ne demek arkadaşlar? Bir de bu skorları son dakikalarda 3 tane gol attım. Çok, hiç anlatmıyorum arkadaşlar. Yalan attığımı düşünüyorsanız amına cidden arkadaşlar bak kendimi çok sövmek istiyorum. Çok kızgınım. Bakın kendimi sövmek istiyorum ama sevemiyorum. Kendime çok kızgınım arkadaşlar, şaka maka. Videoyu izleyemeyeceksiniz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben de çok izlemenizi isterdim ama izleyemezsiniz, yapacak bir şey yok. Amına koyarım nasıl ya, o kadar sen git o kadar güzel hareketler, güzel vuruşlar, güzel şeyler yap. Bir de git video kaydı almaya. Abi ben bu hatayı çok yapıyorum. PlayStation'da mı sorun var anlamadım ki, ben bu hatayı çok yapmaya başladım sayın seyirciler. Ama inşallah bir daha yapmam.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
Biliyorsunuz ki finale gittik sayın seyirciler. Bu arada ben spikeriniz İsmail Emre. Biliyorsunuz ki finale gittik.
Conditions are absolutely splendid and the folk of this town have come out in their buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
O videoyu yayınlayamadım yine hatırladığınız gibi. O yüzden sayın seyirciler biraz ana ligde şov yapmaya çalışacağız.
Coaches have carried thousands of away supporters here too, and all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere.
En azından ikincilikle bitirelim, rezil olmayalım millet arkadaşlar.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Bak şu aralar Messi'den hiç memnun değilim.
It is a venue, this, which simply adds to the spectacle of the game.
Evet, hiç memnun değilim.
It's looks a foul.
Ya abi bak.
Yep, referee's given it.
Cidden kızmak istiyorum arkadaşlar. Kızdığımda sonra tansiyonum çıkıyor ve saatlerce ağlıyorum. Ya küçücük bir şey sarı kart verme ne olur ya. Ne olur nefesim tükendi söylemekten, ne olur ya.
With his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Ver şu topu. Ya ben mi? Ha!
That a foul? Yes, the referee's given it.
Ya senin ben hakem gibi amına. Burada da konuşmak istiyorum çünkü orada çok enerjiktim.
Andy Carroll.
Burada da çok enerjik değilim.
It's Andy Carroll!
Ananı gol yiyorduk ananı.
And that's caused a worry or two.
Andy Carroll certainly could have and should have made more of that.
Çok mu konuştum ben? Ben çok konuşmadım. Dediğim gibi arkadaşlar yeni oyun alacağım. Onun hakkında biraz konuşmuştum ama
That is a poor kick by the keeper, been intercepted. Burnley were imperious when the two sides last met, and the fans are asking for more of the same.
konuşmak istemem arkadaşlar yeni oyunu aldığımda. Aldığımda göreceksiniz. Bu kadar basit bir şey. Sürpriz olsun. Biraz da heyecanlı yapalım.
Biraz maça vermemiz lazım kendimize oğlum.
Longstaff created that super goal to produce a lead in their last game.
Lig bitiyor. Lig arkadaşlar çok az kaldı. Bir de kupaya vermemiz gerekiyor kendimizi. Ne oldu lan öyle? O adam niye yere düştü?
Çalhanoğlu.
Ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Başka bir şey demiyorum. O kadar güçlü su ve şey anın.
Ndidi. Now it's Messi.
Dilim sürtüştü. Lewandowski bir kafa golü at artık, bir rahatlayalım ya.
Dagba pumps it into the area. Corner given.
Lewandowski bile kafa vuruş atamıyoruzken ben nasıl ümit edebilirim bu takımda arkadaşlar? Söylesenize bana. Çok düştü takım arkadaşlar. Her şey düştü. Bak izlenme vardı, izlenme düştü.
Longstaff gets it away.
Demiş ki izlenmeler bile düştü arkadaşlar şu anda. Çok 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 kötü şeyler gidiyor.
Messi's cross. Great leap!
Çok kötü şeyler.
Good delivery, but no joy.
Well, being able to generate that amount of activity,
Çıkarın beni bu cehennemden. Bak şimdi onu atacağım, vermiyor.
Son Heung-min.
Bak dedim ama bak ne dedi? Ne her şey dediysem o oluyor işte arkadaşlar. Neyim ben, kahin miyim amına?
And the referee brings the first.
positives than negatives, I feel.
Arkadaşlar çok stres veriyor şu anda bana. O kadar stresliyim ki.
An engrossing half, but we're still where we started, 0-0.
O kadar stresliyim ki.
Well, the action has already resumed here.
Bir dakika.
Burnley clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they really should improve.
Ya dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Bir dakika arkadaşlar, bir şey açıp sinirimi gevşetmem gerekiyor. Hemen bir şey açıyorum şu anda. Şunu açıp rahatlamamız gerekiyor. Ha ha, sesi duyuyor musunuz? Ha ha. Kante N'Golo Kante. Gandili gandi dandilinga. Oo, şu sesi keser misin? Şu tonun uyumunu keser misiniz? Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter, neye uzatıyorsun? Ananı avradını.
Oh, real danger here.
N'Golo Kante, N'Golo Kante.
Nicely measured pass. Oh, whistle's gone.
Bak şimdi Muslera'nın kurtuluşunu izler misin arkadaşlar? Bu arada ben neden penaltı yaptım? Nedenini bilmiyorum. N'Golo Kante beni ısrardı arkadaşlar. Ya
What a save from Muslera!
görüyor musun şu kurtarışı ha?
Well, it's always worrying that the psyche is affected after a missed penalty.
Görüyor musun şu kurtarışı? Hepsi bu. Hepsi Kante sayesinde arkadaşlar. Angala Cande Gandelan Cande.
Keeps everyone guessing.
<laughs> Roberto Carlos.
Roberto Carlos outmuscles him.
0-0 bitsin arkadaşlar, sıkıntı yok. Ha, bitmesin lan, dur, ligin sonlarındayız biz şu anda. Neden bitsin dedim ki? Hocam ittiriyor.
Shot a goal! Yes, it's in!
Aa,
Been yearning for. How's that for a class finish?
Arkadaşlar bunlar bizimle dalga mı geçiyor? Hepsinin anasını dalga geçiyor arkadaşlar bunlar bizle ya.
Newcastle take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Yeah, I think for them to get their noses in front away from home is brilliant, but these home fans...
Böyle bir şey olabilir mi? Ha?
Gets up to
Ben ananı sikeyim. Gol!
a really good feat. Son Heung-min away from immediate danger. And it's Roberto Carlos. Oh, nice touch. Knocks it away.
<laughs> Ağlayacağım.
Lewandowski.
Vur şu topa!
Fence has got rid of that.
Gol yememek için götlerine verecekler.
All needed to be better there. It's a wasted chance.
Adam ne yapsın? Defansa da mı gelsin Lewandowski? Bu adam ne yapsın sizde?
Share.
Çıkarın benim bu cehennemden diyor resmen Lewandowski.
Lewandowski. Now it's Son Heung-min. And the finish!
Ay! Ay ay ay!
Oh, another chance!
Ay!
Come. It is over. It has ended in disappointment.
Ya sizin yapacağınız oyunun amına koy.
Defeat.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Şu tabloyu kesen misin sayın seyirciler ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bir bize bakın bir şu. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çıkarın beni bu cehennemden. Norwich'i geçelim bence arkadaşlar. Zaten yeneceğiz. Boş verin, geçelim. Yeneriz, net yeneriz bunu. Bunu da yenmeseydik ama. Arkadaşlar bak cidden ben dalga geçiyor bunlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? 5. sıraya düştük ya. Bir de geriden gelemeyiz. Asla gelemeyiz. Böyle bir sayı. Amına koyayım, hepsi neden sağ bek bunların? Ben hemen maça geçmek istiyorum. Amına koyayım olsun gündüz başa vuruşu da ya. Ya bak yine moralim bozuldu arkadaşlar. Hemen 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 yapıyoruz. Hemen açıyoruz. Hemen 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 size bir şölen yapmak istiyorum. Aa, ay ay ay.
Well, good day to you, and a grey day here, which promises rain, but indeed, I think most people have now got through the turnstiles and are well covered up against the elements, whatever they may throw at us over the next hour or two.
Şu ritmi klasını gördünüz mü? Bir bana söyler. Şu ritmi klasını gördünüz mü? Bak şimdi
Well, that's a foul. Free kick's been given.
Hakan'a sakso çektirdiler hocam, ayıp ediyorsunuz.
Tar.
Tries a shot!
Hakan bir füze yolladı bir. Arkadaşlar ilk defa kaleye gördük, farkında mısınız?
The keeper's done ever so well.
Bu mucize olmalı.
Well, you can't ask for much more here.
Mucize arıyoruz sayın seyirciler. Onları kim ağzıma soktum mikrofonu. Mucize arıyoruz sayın seyirciler, mucize. Şu mucizeyi keser misiniz? Bak şu golü keser misiniz? Ay! Oğlum senin boyun ne kadar, nasıl sıçrayabiliyorsun sen orada? Arkadaşlar bazen hayatı sorguluyorum cidden.
Imperious when the two sides last met, and the fans are asking for more of the same.
Ben bu videoyu çekmiyor olsam mesela, siz oradan izleyememiz olsanız.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
Bu hayat böyle gider mi ya? Ben bu videoları neden çekiyorum?
And what do they try to achieve?
Well, it's obviously a move to push the
Neden sinirlerimi bozuyorum? O zaman ha, rahatladım. Verdi ananın.
Oh, the ball's come loose and the chase is on.
Hocam benim oyuncular havaya sıçrıyor, böyle bir şey olabilir mi ya?
He's left his man.
Benim oyuncular gökyüzünü görüyor amına koyayım futbol oynarken. Devam ediyoruz sayın seyirciler. En son nerede kalmıştık lan, unuttum.
Cook. Burnley picked up all 3 points from their previous game.
Ya bak.
The win, however narrow, really important.
Çok söylüyorum. Çok ağzımda gibi biliyorum ama tek istediğim
Tries to locate someone up front.
bir şey yapmak ya. Tek istediğim bir şampiyonluk, bir kupa, bir şey istiyorum.
That's ruffled a few feathers, but well dealt with.
Finale çıktık ama kazanacağımızdan emin değilim arkadaşlar.
Çalhanoğlu plays it out to the flank.
<laughs> Ya abi, kaç senelik PES oyuncusuyum ben.
Brooks
Nasıl böyle de oynayamıyorum abi, benim suçum değil.
can't get the
footballing moment.
And we've reached half-time.
Ya bari şu maçı kazanalım, gözünü seveyim.
So neither team has broken through.
Şu maçı kazanalım.
It's not going to make them trying. It's been an interesting game up to now.
Lan bir sen amına.
Still
Çok güzel be. Gol! Son Heung-min atıyor golünü Son Heung-min. Son, son, son. Son vuruşunu yapıyor Son Heung-min.
That's the real highlight.
Son dokunuş yapıyor Son. İşte öyle Son Heung-min. Adamsın olan Son.
Burnley draw first blood here.
Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time, it's worth the treat.
Şu adamı seviyorum bak arkadaşlar. Kaç sıfır? 5-0. Hadi bak. Şu maçtan bir 3 puan almamız yok mu sayın seyirciler?
Okay.
Şu maçtan 3 puan aldıktan sonra bir rahatlama gelecek içime arkadaşlar.
Bournemouth, whose manager came in for a bit of flack after their previous result.
Yeah, but he brought the criticism upon himself by really makes sense.
N'Golo Kante videosu izler gibi olacağım.
They added confusion when he really needed cohesion.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Well positioned to make that interception.
Oğlum bak kaç kere dedim sana King. Maça gelmeden içme şu dalgayı.
And it's Çalhanoğlu. Son Heung-min.
Son! Ay! Oğlum bu burun şutları güzelmiş, şaka maka sayın seyirciler.
Oh, great save, real class.
Ay.
For then, but how wrong he was.
Bak artık canım sıkılmaya başladı arkadaşlar. Artık canımı sıkmaya başladılar. Bir dakika.
Şöyle. Hop.
Strong punch. And the shot!
Ay! Ne oldu lan öyle?
Roberto and the shot!
Ay oğlum çok güzel gidiyoruz bak sayın seyirciler.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Oh, that's a sparkling save.
Bir ikinci gol gelir mi ha?
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Yine aynı atak, yine aynı atak. Messi. Ah! Kendi kalesi. Vur lan! Ah!
Burnley given it.
Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Bak böyle bir şey olabilir mi sayın seyirciler? Oğlum dalga geçiyor bunlar galiba benimle.
Keeper has beaten it away.
Oğlum Carlos gitsene lan.
And here's Çalhanoğlu. And it's Luis Gustavo.
Lewandowski! Ah be! Lewandowski. Hakan Çalhanoğlu.
Son Heung-min.
Son. Hocam. Hocam. Vuruyorlar bak. Vur. Hocam.
Daniels attempts a clearance.
Herifin çocuğu olmayacak.
Burnley need to hold on for a few more moments.
Ay ay ay. Ay ay ay. Ah be. Hakan'dan bir 90'a füzesi bekliyorum ama galiba bitti. 3 puan bizde sayın seyirciler. 3 puan bizde galiba. 3 puan bizde. Onun avradını.
And that's that. Burnley hold on.
Çok da sevinme.
It's a narrow squeak, bit of luck, some judgment.
Ne izliyorsun lan amına kodumu gevşek.
1-0.
Sayın seyirciler, o tabloyu gördünüz mü? O tablo, şu klası gördünüz mü? Ama sevinmeye gerek yok. Ananı sikeyim, hala 5'teyiz. Ananı avradını sik. Ay bir dahaki maçımız Tottenham. O zaman burada videomuzu bitirelim sayın seyirciler. Bir dahaki güzel videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Çok montaj bak. Çok <laughs> çok montajla uğraşacağım şu anda, farkında mısın arkadaşlar? Bu arada montajları güzel yapmaya başladım bu aralar. Bu emeğimin karşılığını bak bir like ile ödeyebilirsiniz. Bak çok çok az bir şey ya. Şu videodan çık. Git şu bir like'ı tıkla ya. Çok çok bir şey mi amına koyayım? Arkadaşlar pardon. Pardon, çok sinirlendim. O zaman kapanışı ay ay ay. Kapanışı ha. N'Golo Kante.